Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen arabalar oynayacağız. Arkadaşlar bilgisayardan oynanıyor bu oyun. Onu da size söyleyeyim. Hemen arkadaşlar kamerayı bağladım. Ve şimdi de arkadaşlar kulaklığımı takıyorum. Bu arada size hiçbir ses gelmiyor. Sadece bana geliyor. Arkadaşlar oyuna başlayalım hemen. Japonya'da da oynam oynamayı seviyorum ben Japonya. Hemen. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bakın şimdi bu çok eğlenceli bir oyun. Bu arada arkadaşlar kapanırsa size merhaba görüşürüz diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, ben şu anda bilgisayara bakıyorum. Bir de hem e, yedi dakika içinde şey yap, yedi dakika içinde video çekmek lazım. Allah. Ya dur, yanlış yere basıyormuşum. Arkadaşlar yedinci diyeyim. yedinciyim. Bekleyin siz bir, ben hemen bunları biçerim ben hemen. Gelin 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 gelin. Gelin gelin siz. Ben bitirdim sizin işinizi. Arkadaşlar tamamdır. Altıncıyız. Arkadaşlar altıncı olursak da benim için sıkıntı olmaz diyorum tabi. Tabi şu arabayı geçebilirsek çok hızlı. Hemen arkadaşlar Allah. Şimdi geçiyoruz, hadi geçiyoruz geçiyoruz geçiyoruz. Abi. Yeah, geçtik. Arkadaşlar beşinciyiz. Evet arkadaşlar beşinci olduk. Buradan böyle para kazanıyoruz. Oo, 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 o kadar da değil. Tamam arkadaşlar şimdi gidiyoruz oyuna. Arkadaşlar dediğim gibi bu, bu Şimşek McQueen arabalar sadece bilgisayarda oynanan bir oyun. Tabi çekmek isteyenler de telefonda çekemez. Çünkü bilgisayarda oynanıyor. Asla telefonda oynanmaz. Gel gel. Gelin abi siz. Allah lan. Lan basmayı unutuyorum. Arkadaşlar yedinciyim. Yedinciyim. Az al işte.
Geç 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 şunu. Geçemiyoruz ya. Arkadaşlar beşinciyiz. McQueen üçüncü. Ben biliyorum. Acaba birinci kim? Bir dakika, kaç dakika kalmış videomuza? Arkadaşlar videomuza Arkadaşlar videomuza sadece dört dakika kalmış. Allah beni geçtiler yalnız. Konuşurken neyse bir şey olmaz. Şunu geç hemen. <laughs> Hemen geç şunu. Geçeceğim artık seni. Yeter. Ha geçtim. Dördüncü olak biraz. Dördüncü olak. Şu neyse nasıl bir arabaysa neyse. Arkadaşlar adı şeydi. E, adı Francesco'ydu arkadaşlar. Nasıl bir arabaysa çok hızlı. Francesco. Geç sen gel buraya. Francesco gel buraya. Ha tamam. Bitti. Oh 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 oh. Ne kadar para varsa iki dakika kaldı. iki dakika sonra videomuzu bitiririz. Hatta biz şimdi mi videomuzu bitirsek? Ee, arkadaşlar bir maç daha oynadıktan sonra videomuzu bitiriyorum. Bir maç daha oynadıktan sonra videomuzu bitiriyoruz. Japonya. Tamam. Zaten Japonya'dayız. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsanız yorum yazabilirsiniz. Gelin gelin siz. Gel. Gel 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 gel. Oo McQueen Bey eşek sıpası gel gel geç beni sen. Eşek. Allah. Eşek sıpası. Beni geçemeyeceksin, gel buraya. <laughs> Geçeceksin gel şimdi. Allah. Bas şuna abi. Bas şuna.
Beni geçtiler. Ee. Lan geç şunları. Hadi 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 hadi. He, al şunları. Al şunları. Abi aldırmıyor ya. En sonunda geç. Şunu da geç. Abi. Videodayız şu anda. Arkadaşlar bir bakalım kaç dakikamız kalmış. Arkadaşlar bugünkü videomuzu bitirelim. Az kalmış zaten. Görüşmek üzere. Bay bay.